Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özberk çiftinin özel görüntülerinden, yepyeni muhteşem görüntülerinden yeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın arkadaşlarıyla birlikte buluşmuş, özel paylaşımlar yaptılar ve bu muhteşem görüntüleri, yepyeni kareleri en özel videolar haline getirip sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.